Kardeşim diyor ki Amerika derin devleti ve Çin derin devleti ve Rus derin devleti İslam'ı engellemek için bir deccal ordusuna ihtiyacımız var. Yerli deccal ordusu. Bu P K K diyorlar. Biz bunları silahlandıralım, güçlendirelim, koruyup kollayalım. Yoksa bu İslam alemi bizi mahvedecek diyorlar. Hakikaten kesecek zannediyorlar. Yani Mehdiyeti de tam kavrayabilmiş değiller. Yani Mehdiyet'in ne olacağına da ihtimal veremiyorlar. Yani eğer Mehdiyet'e de destek verirlerse bu sefer başka türlü bir şey olacak. Yani Hristiyanlık kalmaz diye düşünüyorlar.
Evet.
Yani tek din, tek İslam dini kalır diye düşünüyorlar.
Siz yıllar önce bu Komünist Devlet Kurumu P K K üzerinden şeyden deşifre ettiniz. Yayınlarda var. Kobani'ye verdikleri önem de yani normalde nokta kadar bir bölgede bütün bölgeyi almışlar. Sizi te-, tam teyit etti maşallah.
Ya kardeşim şöyle zannediyorlar. Yani biz keyfimize, rahatımıza çok düşkünüz. Hani kavga çıkar, savaş çıkar, olay çıkar. Rahatımız kaçar. Yani ticaretimiz falan yerinde, her şey yerinde. Fazla da olay çıkartmayalım. Özellik mi, federasyon mu, ne istiyorlarsa alsınlar.
Evet.
Abdullah Öcalan'ın da madem çıkmak istiyor da çıksın, ne yapıyorsa yapsın, geçsin başlarına.
Evet.
Hani konu kapansın da işimize, ticaretimize bakalım kafasında bir kısım adamlar. Ya kardeşim ticaretini sana yedirirler, sen belanın ne olduğunu anlayamadın.
Evet.
Nerenin ticareti ya? Halaç pamuğu gibi Türkiye yapmayı düşünüyorlar. Yerle bir etmeyi düşünüyorlar.
Evet.
Yani her yeri komünist yapacağız diyor. Bütün bölgeyi.
Evet.
Irak, Suriye, Abdullah Öcalan diyor. Bu asrın Stalin'i benim diyor. Bu asrın Lenin'i benim diyor.
Evet.
Komünizm öldü falan, bunlar hikaye diyor. Şimdi görün bak ne yapacağım diyor.
Marksizmin en yücesi P K K'da gerçekleşmiştir. Evet.
Tabii. Komünizmi bütün bölgeye hakim edeceğiz diyor. Filistin'de de müsait tipler var.
Evet.
Irak'ta komünistler var.
Evet.
Suriye'de komünist, Suriye zaten komünist rejim.
Evet.
Su, Suriye, şimdi bakın Amerika e, önce Suriye devletine karşı mücadele veriyordu. Baktı orada Deccal. Şimdi Suriye rejimi de destekliyor. P K K'yı da destekliyor. Yani Allahsız kitapsız kim varsa onları desteklemeye başladı.
Evet.
Yani Müslümanı yok edecek kim var? Bakıyor. İt, kopuk, lümpen takımı böyle çakal kim varsa al sana silah, al sana para. Şimdi Türkiye'de korkak zannediyor bunlar. Yani hani bir durum olursa can derdine düşüp aman ne yapıyorsanız yapın denir tarzında bir mantık var. Hükümetin de korktuğunu düşünüyorlar.
Evet.
Bakın çok vahim bu yani. Hükümetin korktuğunu düşünüyorlar. Herkesi hizaya getirdiklerini düşünüyorlar. Yani denemek istiyor herhalde. Ya kardeşim bak bu işin denemesi olmaz. Bir kere denersin, binlerce kere pişman olursun.
Evet.
Ya geri dönüşü olan bir şey olsa tamam.
Evet.
Ya kıyameti koparırsın. Bütün dünya başına geçer.
İnşallah.
Evet. Dünya diye bir şey kalmaz. Türkiye'nin eli kısa zannediyorlar. Türkiye'nin bir kolu Kazakistan'da, bir kolu Washington'da. Yani yapmayın, etmeyin. Sözümüzü dinleyin.
Evet.
Yani çok büyük tahmin edemeyeceğiniz bir belanın sizi sardığını görürsünüz. E deneyelim de görelim. Olmaz kardeşim. Bir bildiğim var ki söylüyorum. Kıyamet kopar diyorum. Deneme yapmaya gerek yok. Oturun oturduğunuz yerde ya işte iyi kötü geçinip gidiyorsunuz. Belanızı aramayın. Aklınızı başınıza alın.
Evet.
Atları gibi eminler ya çekinecek. Ya kardeşim sen etin ne budun ne ya, sen oturup sen kabadayılık yapıyorsun. Sen şu zayıf imanından, zayıf aklından kabadayılık yapacak güce sahipsen, e, Türk milletinin gücünü tahmin edemiyor musun sen ya?
Evet.
Sessiz demek, sakin demek sana cevap vermeyecek anlamına gelmez.
Evet.
Ama bir kere cevap verir Türk milleti, e onda da bin kere pişman olursun.
Evet.
Yapma, etme, sözümü tut. İlla denemek istiyorum diyor. Benim tavsiyem hiç deneme.
Evet.
Yani otuz kere ben bu şeyi söylemeyeyim.
Evet.
Bir bildiğim var ki söylüyorum.
Evet.
P K K'ya da cesareti veren Amerika ve Çin, Kore, Rus derin devleti.
Evet.
Ya korkmayın arkanızda. Bunlar hep silahlar Çin malı, Rus malı, Amerikan malı. Bak menşeye bak sen. Çin malı, Rus malı ve Amerikan malı. Başka silah yok.
Evet.
Ama bu böyle olmaz diyorlar ya. Devleti kurun, silah sanayinizi kuralım, size havalanları yapalım, uçak verelim, jet verelim, jet fabrikaları kurduralım, roket fabrikaları kuralım, yer altında fabrikalar kurduralım.
Evet.
Bütün bölgeyi alın diyorlar. Abdullah Öcalan'ın da yüce bir varlık gibi göstertiyorlar. Bize saygı duyurtmaya çalışıyorlar Abdullah Öcalan için. Ben de P K K'yı e, necis yönüyle tanıttım.
Evet.
P K K'yı da kutsal göstermeye kalktılar. Abdullah Öcalan'ı da kutsal göstermeye kalktılar. Kimleri alet ettiklerini gördünüz. E, P K K'nın hak ettiği tanıtımı ben yaptım.
Evet.
Evet. Şu an çok iyi tanınıyor P K K.
Evet.
Pislik, kahpe ve kalleş.
Evet.
P K K.
Evet.
Bak herkes biliyor şu ezberden.
Evet.
Bilmiyorum şu şey müsaitse etiket de yapılabilir ama herhalde böyle bir şey etikete yanaşmazlar yani.
Sosyal medyada zaten birçok e, kişi de ben gördüm hocam sizin yaptığınız açıklamayı.
O çok önemli.
Evet.
Ya adam diyor ki P K K'nın açılımı ne diyor bilmiyor. Cehaletleri giderin, bilgisiz insan kalmasın. Bak pislik, kahpe, kalleş.
Evet.
P K K'nın açılımı budur.
Eğer oluyorsa rica edelim bir etiket yapalım. P K K, pislik, kahpe ve kalleş.
Evet.
İstirham edelim. İngilizce de yapalım da millet anlasın yani. <laughs> Bilmiyorlar ya. Cehalet var Avrupa'da yani. Ne olduğunu bilemiyorlar.
Fistan'da kaçtıklarında siz söyleyince Devlet Bahçeli tekrarladı. Herkes tekrarladı.
Ya kardeşim bak kadın kılığına şaka yapıyorum sadece. Ya gerçekten öyle bir ispat ettim. Aa, herkes kanaatini getirdi. Ya harbi bildiğim ki söylüyorum kardeş. Müthiş karaktersizler. Bak korktular Kobani'de.
Evet.
Amerikan arkasına sığındılar. Beni koru diye arkasına çöktüler. Amerikalı katiller kaçtı.
Evet.
Avrupalı katiller de kaçtı. Gariban peşmergeyi getirdiler. Onlar da kaçtı, gelip Türkiye'ye sığındı onlar da.
Evet.
Evet.
Adnan Bey, Batı basınında da e, Müslüman ülkelerin başında, yani birçok yazıda İslamcı hükümetler olacağına diktatörler olsun diye bir e, söylüyorlar.
Evet.
Çözümü bunda buluyorlar açıkçası.
Ya diktatörler değil, bir tane diktatör istiyorlar. Abdullah Öcalan.
Evet.
Hepsini kazı diyorlar. Başa geç. Komünist diktatörlük kur. Proletarya diktatörlüğü. Zaten bölgede müsait diyorlar.
Evet.
Evet.
İŞİD'i de kazı, işte şunu bunu da kazı. Sana silahsa silah. Malzemesi kiralık katil de gönderelim diyorlar. Ne yapıyorsan yap. Evet. Şimdi bu etiketi rica edeyim, göreyim ben bir önce. Yani çünkü burada amaç genel kültürün artması.
Evet.
Ben birçok kişiye soruyorum ya P K K nedir? Bilmiyor ya.
Bilmiyorlar, evet.
Değil mi? Açılımını yap, ne yapma, amacını anlat. Genel kültürleri artsın ya. Evet. Ha, çok güzel. Güzel. Özellikle de Avrupalılara da o konuyu açıklayalım ki rahatlasınlar.
İnşallah.
Bu kadar. Yani genel kültür hayati bir konudur.
Evet.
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 İnşallah.
Abdullah Öcalan da şaşırmıştır kendine. Ya ben, ben ne kadar kıymetliyim böyle ya. Adam anlayamıyor ya, birçok hastalığı falan da var yani. Vay be, ben neymişim de haberim yokmuş diyor ya.
Evet.
Ya diyor sen müthiş bir yeteneksin ya diyorlar yani. Muazzam Orta Doğu için sen bir efsanesin sen diyor. Ona zaten başkan diye hitap ediyorlar.
Evet.
Yani zaten Türkiye'nin tamamını yutacağından emin bunlar. Yani bir tek ona değil, Yunanistan'ı falan da düşüyor. Hepsini alacağız diyor.
Evet.
Her yere devrim ihraç ederiz diyor. Komünizmin özelliği bak, devrim ihraç eder. Yani gelir mesela Kore bir devletin dibine geldi ya. Oradan sınırdan içeri girer. Önce propaganda yapıyor. Propaganda yaparken silahlı propaganda tabii çok önemli oluyor. Silah akışı sınırdan.
Sonra çatışma, sonra çatışan güçlere destek.
Evet.
Şimdi bir devletin desteğiyle e, içteki kuvvetlerin saldırması çok kolay hale geliyor.
Evet.
Çünkü lojistik destek sağlıyor, para desteği sağlıyor, her türlü ihtiyacını karşılıyor. P K K'nın şu ana kadar hayatta kalmasının nedeni Suriye'nin desteklemesidir. Silah da verdi, para da verdi, bütün ihtiyaçlarını, yiyecek hepsini sağladı. Koruma da sağladı. Ama şu an başı derden düştüğü için koruyamıyor.
Evet.
Amerika'da koruyacak bölge biçimsiz geldi ona <laughs> o açıdan, yani koruma açısından. Delirdi, havadan bombalıyor. Dünyanın parasını harcadı ya. Yani Amerika'daki bütün işsizler, evsizler falan hepsine para ve imkan sağlayabilecekken o parayla, hatta Afrika'daki açları falan hepsini doyurabilirler.
Evet. Evet.
Sırf Kobane'yi bombalamak için akıl almaz bir masraf yaptı. Yani dünya açlarını doyururdu orada. Çünkü bombalar e, çok pahalıya mal oluyor. Bir tanesi bile çok çok pahalı.
Milyonlarca.
Elektro, elektronik donanımlar koyuyorlar, bilmem ne koyuyorlar falan feşmeken. Bir de uçağın kalkması, gelmesi falan hepsi sorun.
Evet.
Evet.
Evet.